Arkadaşlar herkese Motocan'dan merhabalar. Ee, bugün Kavacık'ta Özay Motor'dayız. Ee, abimiz sağ olsun geldik konuştuk bizlere. E, motosikletleri incelemek için izin verdi. Konumuza gelecek olursak motorumuz arkadaşlar R K S Bitter elli arkadaşlar. Ee, krom kaplamalı, Vespa görünümlü. Bakın daha motorlarımız sıfır, jelatinleri duruyor. Hatta şunda bile poşeti duruyordu da. Hadi dedi poşette faşır fuşur inme sana sökeyim dedi sağ olsun. Sele kalitesini falan bakacağız yolda. E, plakasız. Umarım polisler bizi bağlamaz. Şimdi bir e, sürüşe çıkalım. Bakalım bu motosiklette neleri beğeneceğiz, nelerini beğenmeyeceğiz, ne özellikleri var, onları sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi orta ayaktan Bismillah deyip indirelim. Anahtarsız çalıştırma yok. İki tane anahtarı var. Anahtarı sokuyorsunuz. Bir kere sol yaptığınızda sele altı açılıyor. Sele altına dikkat çeken şey benzin değil, burada depo, e, akü, pardon düzeltiyorum, benzin değil akü e, sele altına konmuş. Benzin ayaklarımızın e, altında. E, nispeten e, geniş bir e, sele altı olduğunu söyleyebiliriz. Yani çok büyük kabuklu bir kask değil de yani orta boy bir kaskı alır diye düşünüyorum. Karbüratörlü bir model bu arkadaşlar. iki bin yirmi iki olmasına rağmen buradan iğne ayarını bilmem nesini yapmak için yeri var. Ee, son zamanlarda sordum, dedim ki abi ee, karbüratörlü ve enjeksiyonlular arasında hangisi daha çok revaçta? Enjeksiyonlu dedi, tamam çok güzel ama arıza yaptığında e, bakımı ve maliyeti zor olduğu için karbüratörlüler de artık eskiden enjeksiyonlu istenirdi. Selamlamamızı yaptı. Enjeksiyonlu istenirdi. Artık dedi birçok insan karbüratörlü, çünkü kara düzen olduğu için dedi istiyorlarmış. Gördüğünüz gibi çalıştı tek marşta. Şimdi Bismillah diyoruz. Sinyalimizi verip yolumuza çıkıyoruz arkadaşlar. Aynalarımız ayarlı değil. Aynalarımızı ayarladık. Şimdi bir trafiğe girelim bakalım. Eyvallah. Biraz temkinli süreceğim çünkü last motosiklet daha sıfır kilometrede ve lastikleri mumlu, daha diski, ön diski bile rodajda. Çok böyle kaçma kopma yapmayacağım. Bir şehir içi trafiğinde ne durumda ona bakacağız.
Bunun Bitter ellinin kalıbı fark ettiyseniz diğer ellilikler gibi değil. Biraz daha böyle kallavi bir motoru var, e, görüntüsü var. Sola sinyalimizi verip şöyle bir hızlanma yapalım. Sinyali verdiğimizde unutma diye yanıp sönüyor. Şimdi bu Kavacık'ın trafiğine bir girelim. Tümseklerde çok yumuşak bir motor değil. Ama çok böyle zıplatmıyor da. Lastik çapı öyle sanıyorum ki on iki inç. İnince size göstereceğim bunu arkadaşlar. iki nokta seksen beş, iki nokta sekiz beygir diyelim. Ee, beygir güç üretiyor motor. iki nokta altı Newton metre torka sahip. altı nokta iki litre depo hacmimiz var. E, yeterli, altı litreler, yedi litreler zaten elli C C'lerde yeterli oluyor. Virajlarda e, güzel yani, gidon çok ağır değil. Kısa bir ön cam var. Ee, biraz yükseltilebilir deflektörle. Biraz kısa cam bence yetersiz olmuş. Şöyle dat dat yapıyorlar. Madem öyle size trafikte başarılar deyip biz uzayalım. Kırmızı yansa da bir fren testi yapsam be. Biraz yavaşlayayım bakayım. Yok, yanmadı. Hızlanma testi yapalım. Kilometre göstermiyor. Tel kopuk veya bağlanmamış olabilir. Motorumuz daha sıfır arkadaşlar. Rodaj süresinde sinyalimizi kapatalım bu arada. Daha rodajını, e, rodajını bırak. Adam daha showroom'dan sıfır sağ olsun bize motoru açtı. Çok böyle hırpalamak istemiyorum o yüzden. E, trafik içinde gayet iyi. Bir trafik de oluşmadı ki. Şöyle şey diyordum. Aralardan, derelerden kaçarken ne durumda? Kavacık'tan geldiniz. Vakıfbank'ta dört yol ağzı var. Sağa dönüyorsunuz arkadaşlar. Showroom Özay Motor şu çaprazda kalıyor. R K S'nin, Benelli'nin ve şu an unuttum bir markanın daha distribütörü abimiz. Şimdi arkamız nispeten boş. Tahmini bir kırk kilometre hıza çıktıktan sonra fren denemesi yapacağım. Lastikler mumlu. İnşallah yere yapışmayız. Yeni bir motorumuz olmaz.
E, güzel ya. Ki bildiğiniz gibi frenlerin de rodaj süresi vardır arkadaşlar. O diskin, balatanın böyle birbirine yer etmesi, alışması anlamında lastikler kadar fren sisteminin de bir rodaj süresi vardır. Ona rağmen iyi. Bir daha deneyelim. Arkamız boş. Gayet yeterli. Zaten fazlasını, fazla hızı istemeyiz şehir içinde. Şuradan dönelim. Ee, şuraya bir dönelim de bayırdan bir çıkışına bakalım. Aslında burası biraz motoru anlatmak için de müsait bir yermiş ha. Dursak mı? E, bayır çıkışı güzel. Mesela benim Yuki'den, Casper'dan başarılı. Benim Yuki biraz hani ya bu bayırları çıkmayalım falan diyor yani. Şimdi şuraya gireceğim ve size... Oo, burası çok güzel. Araba girme şansı da yok. Ben size geniş geniş bir motor anlatırım arkadaşlar. Kontağımızı kapatıyoruz. Orta ayağı alıyoruz. Siz beğeni tuşuna basıp kanala abone olurken ben eldivenimi çıkardım. Şimdi motorumuz bu arkadaşlar. Size şöyle bir geniş açıdan göstereyim. Motosiklet Vespa mirası üzerine yapılmış. Yani şuradan bitleri sök Vespa yaz. Kimse anlamaz ki bunun R K S mi bilmem ne mi olduğunu. Çok güzel bir görseli var. Ee, arka çanta demiriyle geliyor. Ön camıyla beraber geliyor. Böyle krom kaplamalar falan, biraz nostaljiye oynamışlar. Çok güzel. Size ön gözü göstereyim. Sol tarafta işte bezinizi falan koyabileceğiniz bir yer var. Sağda öyle bir yer yok ama buradaki ceplere artık işte bir, e, telefon şarjınızı bilmem neyinizi koyarsınız. Burada bir, e, U S B şarj yeri var. Kilitliyorsunuz ve kilitli kalıyor. Yani şu şeyler falan buraya bir paspas yapılırsa çok daha güzel durur bence. Çünkü biraz kışın, e, çamurlu ayağımızla falan ben buna mesela benim motorumuza basmaya üzülürüm. Benzin depo kapağımızı göstereyim.
Benzin depo kapağı burada. Akü buraya taşınmış. Yer değiştirilmiş. İlginç bir tasarım. Yolcu pekleri gayet nasıl tık tık üzerine. Tık. Basıyorsun açılıyor. Tıkı duyduğunda bırakıyorsun. Güzel. Dediğim gibi bu krom kaplamalar vesaireler çok hoş olmuş. Selenin kalitesi, şu dikişler, detaylar vesaire. Hani dediğim gibi böyle bir e, binenin bana özel diyeceği bir motor olmuş. Aydınlatmalarını göstereyim. Şöyle bir şeyi var. Yağmur, çamur yağarsa ya da çocuklar bu aralarına işte çöp möp sokup bozmasın diye şöyle bir kontak kilidi var. Ön tarafta bir poşet asacağımız var. Ön tarafta bir halojen aydınlatma bizleri bekliyor. Sinyallerimiz L E D. Arkaya bakalım. Arka L E D. Stop lambamızı görüyor musunuz? İnşallah görüyorsunuzdur. Bunun biraz kasası büyük olduğu için normalde frene bastığımda kafayı uzattığımda şöyle görebiliyorum ama bu biraz irici olduğu için stop lambalarımız L E D. Uzun kısa yapalım bakalım. Gayet başarılı. Ateşleme kesicimiz var. Aa, ben bunu yeni görüyorum. Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar sizlere anlatmak istediğim şeyler var. Lastik çapımız. Ön yüz on yetmiş on iki. Arkada büyük ihtimal on ikidir diye düşünüyorum. yüz yirmi yetmiş on iki ile geliyor. Evet, ön arka on iki inç lastikle geliyor. Lastiklerimizin markası Kenda. Aslında fena değil ha. Yani Kenda uzak doğu bir marka ama yani hani naylonlardan bir tık daha iyi diyebilirim size. Granaj kalitesi, boya kalitesi çok güzel. Yani e, simli değil ama e, mat siyah. Bunun dört rengi var. E, şu anda ekranda görüyorsunuz. E, su yeşili ya da turkuaz diyeyim. <laughs> Tam olarak onun rengini seçemedim. Çok tatlı böyle bir su yosunu yeşili rengi var. Beyazı var. Siyahı var. Ekranda görüyorsunuz şu anda.
E, motor genel olarak arkadaşlar güzel. Grenaj kalitesine bakacak olursak yani krom kaplamalarının detayı falan hoş, fena değil. Eee <laughs> poşeti üstünde ya. Yani buradan tekrardan Özay Motor'a teşekkür ediyoruz. Bize sıfır motorunu güvenip teslim ettiler. Alın çekin tabi dediler. Ee, motor genel olarak böyle. Egzoz koruması falan hep böyle krom detaylarla zenginleştirilmiş. Böyle buna bir e, deri arka çanta falan. E, çok tatlı durur. Böyle hani o e, Mondial'lerin yüz yirmi beşlikleri vardır ya, Z N O'ları böyle küçük Harley'dir, yavru Harley'dir falan. Aynı o havayı da bu motosikletle yakalayabilirsiniz. Yağ çubuğumuz buradan bakılıyor. Ee, e, genel olarak zaten şehir içinde size ne lazımsa onu verecek bir motor. Şimdi yavaştan videomuzu sonlandıralım ama eksisini şu söyleyebilirim. Ön cam biraz kısa kalabilir. Aslında şöyle bir e, deflektörle uzatılabilir. Hani çözülmeyecek bir şey değil aslında. Yani önemli olan yeter ki sorunsuz olsun. R K S zaten Blazer'larının ticaride falan her yerde görmüşsünüzdür. Hani R K S çok kullanılan, bilinen bir markadır. Öyle parçasında falan filan çok sorun yaşamazsınız. Önemli olan onlar bence. Yani yoksa işte, e, ön camı şöyle olmuş, aman camı göstermiyor, sökersin başka cam takarsın. Yeter ki çözülmeyecek derecede şeyler olmamasıdır benim açımdan. E, dikkat ettiğim şeyler. Mesela lastik kendi geliyor. Oo, çok kötü değil. Ha. İyi olsa tabii ki iyi ama şimdi bunlar tabii ki bütçe dostu motosikletler olduğu için yani buna gidip de e, Anlas aldıktan sonra takarsınız isterseniz. Şimdi yavaştan bir gidelim. Motorun kontrolü falan selamlamamızı yaptı. Sağla çalışıyor mu? Sağ freni sıkınca da çalışıyor. Hmm, güzel. Kuba R K S Benelli'ymiş arkadaşlar. Az önce unutmuştum ya. Motosiklet cennetimiz burası. Videomuzu bitirirken bakın yeşili o. Zaten videolarda gördünüz, yeşili o. Mavisi var, bir de beyazı varmış demek ki o zaman. Ee, videomuzu bitirirken kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı, destek amaçlı yorumlar yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ee, sizlerin desteğiyle biz böyle bir motivasyona sahibiz ve hadi biz çektik, bindik, arkadaşlarımıza da, e, tanıdık tanımadık arkadaşlarımıza da paylaşalım deme motivasyonu sizlerin izleme ve beğeni oranlarından anlıyoruz arkadaşlar. Bizlere destek olacağınızı düşünüyoruz. Videomuzu kapatıyorum. Herkese Motocan'dan iyi günler arkadaşlar.